Repository katmanıyla karşınızdayız. Repository katmanında aklımıza veri tabanının gelmesi gerekiyor. Programın veri tabanıyla etkileşim kurduğu kısımdır. Burada temel özellikleri, temel görevleri görmektesiniz. Veri tabanıyla doğrudan iletişim kurar. Yine CRUD Operating yani create, read, update ve delete işlemlerini gerçekleştirir. Veri sorgularını çalıştırır. İlerleyen derslerde göreceğimiz entity sınıflarıyla çalışacak. Ve bunun görevi servis katmanından gelen işlemleri veri tabanına yansıtmak, daha sonrasında gelen sonucu da servise geri dönmek. Repository anotasyonunu kullanıyoruz ki bazı durumlarda bunu kullanmaya bile gerek kalmıyor ama genellikle yazmanız tavsiye edilir. Repository Spring'e bu sınıfın bir veri erişim katmanı olduğunu bildiriyor. Eğer Spring Data JPA kullanıyorsak buna gerek kalmıyor. Bu anotasyona gerek kalmıyor. Spring zaten bunun bir repository olduğunu tanıyacak kadar akıllı. Eğer manuel bir sınıf yazıyorsak repository ekleyebiliriz. Ama burada da aslında eklememize gerek yok. Bakın, Spring Data JPA bunu otomatik olarak algılayacak. Nasıl yazıyoruz? Bir tane interface oluşturuyoruz. Örneğin user repository şeklinde. Ardından extends anahtar kelimesini kullanarak kalıtımda JPA repository isimli bir yapı var. Bunu kullanacağız. Bu da dostlar, görüldüğü gibi burada generic olarak iki farklı değer giriyoruz. Buraya veri tabanı tablosu hangi türde olacak? Örneğin ben user ekleyeceğim için user diyorum. Bu da user'ın primary key yani ID'si hangi türdeyse long olabilir, integer olabilir. Ben integer kullanacağım örneklerde. User ID değerini bu şekilde yazıyoruz. Repository Spring Data JPA konusunda çok detaylıca anlatılacak. Bunun alternatifleri de var. CRUD Repository gibi interface'ler de var. En yaygın metotları da var fakat bu metotların tamamını Spring Data JPA ünitesinde anlatacağımızı belirtelim. Örnek sorgular da yazabiliriz. Repository katmanını dilerseniz kodlamaya başlayalım. Havada kalmasın. Önceki derslerimizde servis katmanını kodlamıştık. Şimdi tamamını bir kapayalım dostlar. Burada yeni bir paket oluşturuyorum. Repository şeklinde yazıyorum. İsmi de user repository şeklinde olsun. Fakat bunun bir interface olması gerektiğine dikkat edin. Şöyle kodları büyütelim ki telefondan izleyenler okuyabilsin. Buraya repository yazmanız bazı durumlarda şart değil. Örneğin ben şu an yazmasam da olur. Neden? Çünkü ben zaten JPA repository extends edeceğim. JPA şöyle yazalım. JPA Repository şeklinde bakın çıkmıyor. Neden çıkmıyor derseniz bunun için dostlar bir dependency eklememiz gerekiyor. Hemen buraya gelelim. Ardından burada add starter kısmından Data JPA yazalım. Bunu ekleyelim. Ayrı bir ünitede detaylıca aktaracağız. Hatta Postgres'i de ekleyelim. Bunu da sizlere sonradan göstereceğiz. Veri tabanımızı da bu şekilde eklemiş olalım. Şimdi buraya gelelim. Artık bakın kızmayacak. JPA repository şeklinde gelmiş oldu. Ben diyorum ki user sınıfını kullanacağım. User sınıfını oluşturmuştuk. User sınıfında benim ID isimli bir değerim var. O da integer olacak diyorum. Hemen geliyorum user sınıfına. Değişkenlere bakalım. Gerçekten de ID değerim burada. Name değerim burada. Bunlara şu an takılmayın. ID olduğunu belirtiyorum. Evet, bunlara dediğim gibi şu an takılmayın. Spring Data JPA konusunda anlatacağız. Şimdi repository katmanı bu şekildeydi. Ne demiştik? Bakın kontrol olduğu yere gelelim. Kontrol servisi çağırıyordu. Nasıl çağırıyordu? Constructor injection yöntemiyle bu şekilde çağırıyorduk. Eskiden şöyle yazıyorduk. Hiç uğraşmıyorduk. Direkt user service, user service diyorduk. Ama bu artık tavsiye edilmiyor dostlar. Görüldüğü gibi bu önerilmiyor. Dolayısıyla bu şekilde yapmak zorundayız. Servis ne yapacak? Servis de repository'yi çağıracak. Nasıl çağıracak? Hemen şurada private final, bakın zaten bunu tamamlıyor. Hemen diyelim ki constructor ile oluştur. Bu da user repository'yi çağırmış oldu. Repository bir şeyi çağırmayacak. O doğrudan veri tabanlarıyla ilgili. Eğer buraya extends JPA repository yazarsanız buraya repository yazmanıza da gerek kalmaz. Şimdi servis kısmına geliyoruz. Önceki dersimizde ne yapmıştık dostlar? Bilindiği gibi listeden kullanıcıları geri döndürmüştük. Fakat artık bizim kullanıcılarımız burada otomatik olarak oluşmayacak. Yani böyle bir şey yapmayacağız. Bu test aşamasındaydı. Doğrudan kafamıza göre Uzay ve Ahmet isimli iki kişi ekliyorduk. Böyle bir şey olmayacak. Doğrudan kullanıcılar veri tabanından gelecek. Dolayısıyla user service'in, bakın user service'in, şu an user service diyeyim, veri tabanını çağırması gerekiyor. Yani user repository nokta, bunun özel metotları var. Hani kendiliğinden tanımlı. Biz tanımlamıyoruz. Tabii biz de tanımlayacağız ama şu an bunlar zaten hazır. Find all dediğimde o tüm kullanıcıları bana getirecektir. Fakat şu an ben herhangi bir PostgreSQL kurulumu yapmadığım için dostlar bunun bir anlamı olmayacaktır. Veri tabanı kurduğumuzda sonuçları görürsünüz. Sonra bunu da return all derim ve geri döndürürüm. Yani veri tabanı bağlantısını yapmamız gerekecek. Repository bu şekilde kullanılır. PostgreSQL, Docker kurulumu gibi derslerimiz olacağı için şu anlık bu şekilde mantığı anlayın yeter. Servis sınıfı repository sınıfını çağırmış olacak.